Merhaba arkadaşlar, Maceracılar kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak.
Hayır Emre.
Evet arkadaşlar, bugün Yunus Emre ile beraber bu şeyleri açacağız arkadaşlar. Bunu biz önceden Yunus Emre duramadı, açtı arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi Yunus Emre açtı. Yani Yunus Emre biliyor içindekini, ben de biliyorum. İsterseniz hemen açık olandan başlayalım şöyle. Evet, açtık. Gördüğünüz gibi şöyle.
Hulk'a benziyor.
Evet, şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bir de böyle
Ben bunu Hulk'a benzettim.
şöyle bunlar çok güzel, böyle yumuşak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle çok güzel bakın.
Ben buna Hulk'a benzettim.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba arkadaşlar.
Sen niye benzettin?
Ben bir şeye benzetmedim. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasında mavi pelerini var.
Süper.
Güzel gerçekten, gözüne bakın. Gözünden ışınlar atıyor size. Evet arkadaşlar, bu böyleydi.
Bu da abim.
Yakından da size göstereyim isterseniz. Şöyle yumuşak çok böyle gördüğünüz gibi. Ağlayan altı falan böyle pelerini.
Hadi ikinciye başlayalım.
Evet, devam edeceğiz. Bir dakika, şöyle kel bir kafası var. Keltoş. Al bu Yunus'un kişisi arkadaşlar. Al bunlar senin. Hemen benimkine devam ediyoruz. Şöyle. Allah. Şöyle açabilirsem. Nasıl açılıyor bu? Şöyle galiba.
Öyle açma, öyle açma.
Böyle mi açılıyor?
Yılt şeyini.
Ha, nereden yırtılıyor?
Neden işte? Ben şuradan yırttım.
Evet arkadaşlar, açabildim. Evet, açtık. Bunu da açtım ve Batman! Batman! Yarasa adam çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi, parlak, süper bir Batman'imiz oldu. Çok güzel arkadaşlar. Batman. Ben geliyorum. Çıkın yarasalarım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hadi dövüş yaptıralım. Bir dakika, Batman'i göstereyim, en son dövüş yaptırırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Batman çıktı. Çok güzel değil mi Yunus Emre?
Aynen.
Batman gerçekten aynen çok şanslıyım.
Çok şanslı abim.
Batman çıktı gördüğünüz gibi.
En zor şeydi.
Batman. Yani Superman ve Batman çok zor çıkıyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Şöyle arkasında gördüğünüz gibi pelerini var bunun da. İsterseniz arkadaşlar böyle, bu da yumuşak. Hop, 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 hop.
Şimdi.
Evet, isterseniz dövüş yaptıralım şunları. Evet, getir. Öyle değil bak, böyle yaptır. Ver ver. Bak evet arkadaşlar, karşılaşma başlasın.
Tamam.
Wow, dur dur bekle.
Ve ben yaptıracağım.
Tamam, yaptıracağız, bekle göstereyim arkadaşlara. Karşılaşma başlıyor.
Ver.
Evet, getir yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar görsün. Ve Batman hadi.
Tamam, yeter yeter. Bir göstereyim arkadaşlar ben Yunus Emre, tamam mı, ikisini de. Evet arkadaşlar, hemen tekrardan gösteriyorum. Şöyle yumuşak figürlerimiz var. İlk figürümüz böyleydi. Bu da Batman. Batman bu da gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar böyle tutunca. Batman. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beğeni ve beğeni bekleriz. İstek ve yorum kısmına atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.